Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Tombiş'le birlikte bir ritüel yapacağız. İnternette yazılan yazılara göre eğer arkadaşlar bu yazıları sesli bir şekilde söylerseniz ve böyle bir ortam oluşturursanız Minecraft'ta sizin lanetli haliniz geliyormuş. Ve biz de bugün Tombiş'le bunu deneyeceğiz.
Ulan Göğe amca, ben korkmaya başladım.
Tombiş ya, bence internette yazılan hiçbir şey gerçek değil.
Bence gerçek Göğe amca. İnternette yazılan her şey bence gerçek.
Ya saçmalama Tombiş ya. E hadi hadi o zaman artık. Hem saat gece 3 oldu Minecraft'ta. Artık bunu denememiz gerekiyor.
Ay, deneyelim Göğe amca.
Arkadaşlar bu arada sizin de denemeniz için böyle 1, 2, 3, 4 tane meşale koymanız lazım. Ve 1, 2, 3, 4 tane kuru kafa koyup ortaya arkadaşlar kırmızı yün koyacaksınız. Ve sonra bu kırmızı yünün etrafına arkadaşlarınız oturacaksınız. Ve sonra da elimdeki sihirli kelimeleri okuyacaksınız. Hadi bakalım o zaman kelimeleri okuyalım. Kelimeler korkunç gözüküyor ama neyse. Gürol, Lari, Lila, Lila, Mira, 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 Cuna, Cuna, Cuna. Okudum Tombiş, ne oldu?
Bir şey olmadı ki.
Aa! Aa, Tombiş kaç, bu ne? Bu ne Tombiş?
Ulan Göğe amca! Olamaz, senin lanetli halin geldi.
Tombiş kaç! Tombiş kaç! Tövbe bismillahirrahmanirrahim! Tövbe bismillahirrahmanirrahim! Tombiş gördün mü? Gördün mü sen de benim gördüğümü?
Gördüm Göğe amca. O neydi öyle? Senin lanetli halin.
Evet Tombiş, benim lanetli halim geldi. Bir dakika. Gel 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 Tombiş. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Nereye kayboldu be bir anda bu?
Ne bileyim Göğe amca. Daha demin buradaydı. Ama nereye gittiğini bilmiyorum.
Evet daha demin buradaydı ve nereye gitti bilmiyorum. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Aa, Tombiş, Tombiş kaç, Tombiş orada. Tombiş orada, yemin ederim orada, yemin ederim orada. Kaç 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 kaç, içeri kaç, içeri kaç. Şuna bak. Aa, yok oldu. Oğlum nerede bu? Aa, Tombiş bir şey diyeceğim. Biz bunu çağırdık da geri nasıl göndereceğiz?
Ne bileyim Göğe amca, oyunu kapatsam olmuyor mu?
Hayır Tombiş, sunucuyu kapatsak da olmuyor. Sonsuza dek bizimle yaşıyor bu. Bizim bunu yok etmemiz gerekiyor. Aa! Tombiş! Tombiş eve gelmiş bu. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Tombiş yukarı kaç. Yukarı kaç Tombiş. Tombiş yukarı kaç. Aa, aa, aa. Tombiş kaç, çabuk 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 çabuk. Aa, oğlum, oğlum o ne öyle? O ne öyle? O ne öyle? O ne öyle? Tombiş gel. Yukarı kaçalım. Gel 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 buraya gel, buraya gel. Aa, Tombiş gir gir gir, tuvalete gir, tuvalete gir. Aa, etraf çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Tombiş.
Göğe amca ben de meşale olacaktı.
Tamam, sessiz ol. Şu an her yerde olabilir.
Neredesiniz? <laughs> Sizi bulacağım ve kendi paralel dünyama götüreceğim. Hadi benimle gelin.
<gasps> Tombiş duydun mu ne dedi? Sizi dedi paralel dünyama götüreceğim dedi. Yani demek ki Minecraft'ın paralel dünyası var. Bir dakika. Yürüme sesleri geliyor Tombiş.
Evet Göğe amca, bana yürüme sesleri geliyor.
Şşş, sessiz ol. Bekle, kapıdan bakacağım şimdi. Nerede bu ya? Tombiş şu anda tam burada, görüyor musun? Gidiyor gidiyor. Ne yapıyor bu ya? Bismillahirrahmanirrahim, yine yok oldu. Tombiş yine yok oldu bu. Nerede bu acaba? Nerede bu acaba? Hiçbir yerde yok şu anda.
Göğe amca ne bileyim ben. Ya nereden yaptık biz bunu? Ben sana söylemiştim gerçek olduğunu.
Ya Tombiş ne bileyim ben gerçek olduğunu ya. İnternette yazıyor. Gerçek değildir dedim yani. Abi yine şimşek çaktı. Yine şimşek çaktı. Yine neler oluyor anlamıyorum. Yine bir şeyler oluyor. Tombiş bence ne yapalım biliyor musun? En iyisi büyücüye gidelim. Kara büyücü. Bence kara büyücü bunu çözecektir. Ne? Tombiş evimize ne olmuş?
O ne? Göğe amca evi yanıyor.
Tombiş söndür. Evimi söndür. Abi evimi paramparça etmiş benim bu canavar. Bu ne böyle ya? Ya of, olamaz. Tombiş hadi yürü. Tombiş bir dakika. Görüyor musun şu an senin evin önünde.
Ha, benim evimin önünde ne yapıyor?
Tombiş dur, çıkma çıkma. Buraya gel Tombiş, içeri gir içeri gir. Ne yapıyorsun sen? Şu an Gökçe'nin evine doğru da gidiyor Tombiş. Şu an Gökçe'nin evine bakıyor. Şu an hepimizi teker teker arıyor. Bak bak bak, görüyor musun? Camları falan kırıyor. İçeri girmeye çalışıyor. Vallahi içeri giriyor. Tombiş yürü, kara büyücüye gidelim. Kara büyücü bence onu nasıl yok edeceğimizi biliyordur.
Ben de Göğe amca. Çabuk çabuk hadi gel bakalım. Ama ona gözükmeden gidelim.
Evet. Ona gözükmeden. Şu an Gökçe'nin evinde ve Gökçe arıyor Tombiş. Ama Gökçe Allah'tan tatile gitmişti, evinde yok. Hadi gel gel, çabuk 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 Tombiş, yürü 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 yürü. Büyücünün evi, yani kara büyücünün evi tam şu orman ilerisinde olacaktı. Abi ya biz bunu nereden çağırdık ya? Arkadaşlar sizler sakın denemeyin. Baksanıza şu an nelerle uğraşıyoruz. Bize musallat oldu. Abi yine şimşek çaktı. Tombiş yürü çabuk koş Tombiş koş, kaybedecek zamanımız yok. İşte büyücünün evi burası Tombiş. Kara büyücü büyük ihtimalle bize yardım edecek ve lanetli Gürol'u köyden göndereceğiz. Başımızdan def edeceğiz inşallah. Hadi gel bakalım şimdi içeri girelim şöyle. Hey büyücü merhaba. Bize yardım etmen lazım, tamam mı? Köyümüzde lanetli Gürol var. Lütfen bize yardım et. Duyuyor musun bizi? Ha? Bu neden bize cevap vermiyor ya? Sana söylüyoruz büyücü, bize yardım eder misin? Bu ne ya? Ha, bir dakika, tabela koydu. Bir şey yazdı. Ne yazıyor burada? Benimle iletişime geçmek için kıyafetleri giy. Büyücüyle iletişime geçmek için buradaki kara büyü kıyafetini giymem lazım Tombiş. Hadi bakalım şöyle şunları elime alayım. Şunu da alayım, tamamdır. Ve şimdi bunları teker teker giyiyorum. Heh, tamamdır. Büyücü beni duyuyor musun?
Seni duyuyorum. Söyle bakalım, benden ne istiyorsun? Kara büyülerim var. <laughs>
Hayır büyücü. Ben senden kara büyü falan istemiyorum. Bizim köyümüze lanetli Gürol geldi. İnternette yazılan bir tane yazıyı okudum. Al bakalım işte. Bu kitaptaki sihirli kelimeleri söyledim. Ve sonra bunları söyledikten sonra peşimize yani benim lanetli Gürol'um bulaştı. Ama bir şekilde gitmiyor. Onu yok etmemiz lazım. Onu nasıl yok edebiliriz? Bize yardım etmen gerekiyor.
Ha, Demek ki bu sihirli kelimeleri söyledikten sonra senin lanetin oluştu. Merak etme, bir kurtuluşun var. Ama bana elmas vermeniz gerekiyor.
Elmas mı? Tombiş, büyücü elmas istiyor. Bana elmas ver.
Tamam Göğe amca. Kaç tane peki elmas?
Kaç tane elmas istiyorsun büyücü?
Tam 5 tane 64 elmas. Yoksa size yardım edemem.
5 tane 64 elmas vermen lazımmış Tombiş. Sen onu duymuyorsun ama.
Tamam Göğe amca. Anahtarı şunları verelim de bir önce şu lanetli Gürol'dan kurtulalım.
Evet vallahi şundan bir önce kurtulmak istiyorum. Al bakalım büyücü. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane elmas var.
Tamamdır. Şimdi sana bir koordinat vereceğim ve o koordinata gideceksin. Orada bir mezar olacak. O mezardaki lanetli Gürol'u yok etmen gerekiyor. Eğer yok edersen üstünden kara büyü kalkacak ve lanetinden kurtulacaksın.
Tamamdır büyücü. Hadi ver bakalım şu koordinata artık gitmek istiyorum bir an önce. Tamamdır. Aldım bakalım ne yazıyor? Eksi 130, eksi 26, eksi 920. Yani buraya gideceğiz. Tamamdır büyücü. Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Şöyle kıyafetleri çıkarayım da şuraya geri koyayım. Sonra sıkıntı olmasın abi. Şöyle şunları şöyle koyayım. Tamamdır. Hadi gel bakalım Tombiş gidelim.
Hadi gidelim Göğe amca. Aldın mı koordinatları?
Evet aldım Tombiş, merak etme. Tam buraya gideceğiz. Burada bir mezar varmış. Ve sonra mezardaki lanetli Gürol'u yok etmemiz gerekiyormuş. Eğer o lanetli Gürol'u yok edersek kara büyüden kurtulacakmışız.
Yaşasın! Hadi o zaman sabah kararından hemen gidelim Göğe amca. Ben ya normal yaşamımı çok özledim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Tombiş. Ben de çok özledim. Hadi hadi yürü. Şu koordinata doğru gidelim. Koordinata neredeyse varmak üzereyiz Tombiş. Bir dakika. Burada bir yer var gibi ya. Bu da ne böyle? <gasps> Bu da ne? Tombiş şuna bak, görüyor musun? Burada koskocaman lanetli Gürol var. Ve mezarın içinde yatıyor.
Göğe amca, büyücü bunu yok etmemiz gerektiğini mi söyledi?
Evet bunu yok edeceğiz ama nasıl yok edeceğiz anlamadım ki. Bende ne balta var Tombiş, ne kazma ne de kılıç var.
Bende de yok Göğe amca, anlamadım valla.
Tombiş ne oluyor? Olamaz Tombiş, mezar bizi içine çekiyor Tombiş.
Göğe amca, mezar bizi içine çekiyor.
Aa! Burası neresi ya? Tombiş burası neresi?
Ne bileyim ben Göğe amca, mezar bizi içine çekti baksana. Nereye geldik biz böyle?
Ya ne bileyim ben Tombiş ya, ne bileyim ben. Yardım edin. İmdat, kapıyı açın. İmdat. İmdat. Olamaz ya. Burası neresi böyle?
Ne bileyim ben Göğe amca, buradan çıkmamız lazım.
Evet buradan çıkmamız lazım Tombiş ama nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Lanet olsun ya, lanet olsun. Bir tane hapishaneye düştük. Mezar bizi nereye çektiğini bilmiyorum.
Göğe amca büyücüden böyle bir tane ışık çardım, görüyor musun?
İyi Tombiş, bununla etrafı aydınlatırız. Onu al eline. Abi biz buradan nasıl çıkacağız? Biz bu hapishaneden demirlikleri de kıramıyorum ki. Kazmam da yok, kılıcım da yok. İşte böyle yola çıkarsak böyle olur işte Tombiş. Ha? Bir saniye ya.
O Tombiş şuna bak. Burada kanalizasyon var, görüyor musun?
Aynen kanalizasyon var Göğe amca.
Aa, bu kanalizasyondan çıkabiliriz. Bir dakika bir dakika. Şuradaki şu tuvaleti kıralım. Ah, tamamdır, tuvaleti kırdık. Hadi şunu da kıralım şöyle kanalizasyon demiri. Ah! Oh, Tombiş hadi gel. Buradan bir yol var. Aşağı doğru inelim. Ah! Umarım buradan çıkarız ya. Bismillahirrahmanirrahim abi, artık buradan ben kurtulmak istiyorum. Nereden şu büyüyü okudum da geldi bunlar benim başıma. Acaba burası nereye gidiyor? Tombiş dikkatli olmamız lazım. Her an her şey olabilir.
Vallahi Göğe amca doğru söylüyorsun. Her an her şey olabilir. Dikkatli olalım.
Gel gel bakalım. Acaba nereye doğru gidiyoruz biz şu anda? Burası nereye doğru gidiyor ya? Neresi burası? He? Tombiş burada bir merdiven var. Ve yukarı doğru çıkıyor, görüyor musun?
O zaman çıkalım.
Evet hadi gel bakalım, çıkalım yukarı doğru. Şöyle çıkalım bir. Ha? Ha? Tombiş burası tekrardan hapishane. Ama buradan çıkmayı başardık.
Yaşasın! Göğe amca burada sandıklar var baksana.
Aa evet. Burada sandıklar var. Bir dakika bakayım şöyle. Burada bir şey yok. Burada. Ah. Tombiş içinden silah çıktı. Silahları al, silahları al. Çabuk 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 çabuk. Şunu şöyle alayım ben. Tamamdır. Silahları ve mermileri aldım. Sen de buldun mu?
Evet Göğe amca burada tekli bir silah buldum görüyor musun? Bu bizim işimizi görür.
Güzel güzel Tombiş. Hadi gel bakalım. Bu silahlarla kendimizi koruyabiliriz. Ha? Tombiş bak. Burada bir tane demir kapı var, görüyor musun?
Göğe amcam açılmıyor. Kapının anahtarı yok.
Evet, lanet olsun. Hayır, şalter yok. İleride bir şeyler var sanki buranın içerisinde. Evet görüyorum ama burayı nasıl açacağız?
Kapının anahtarını mı arıyorsunuz bakalım? <laughs>
Ha? O ses neydi be? Bir dakika Tombiş, ses buradan geldi.
Yaklaşın yaklaşın. Buradayım. <laughs> Anahtar bende, anahtar bende.
He, bir dakika ya, buradan bir ses geliyor. Sen de kimsin be?
<laughs> Anahtar, anahtar bende. Eğer anahtar istiyorsanız beni buradan çıkarın hadi. Çıkarın beni buradan ve size anahtarı vereyim ben, tamam mı? <laughs> Merak etmeyin, sizi buradan kurtaracağım.
Göğe amca bence buna güvenmeyelim. Şuna baksan delirmiş gibi tipi var köylünün.
Evet ya, harbiden deli gibi, baksana garip garip konuşuyor. Kafasında ne olmuş onun? Kafasında kan var. Ağzı da bir garip Tombiş.
Hadi korkmayın benden. Sizi buradan kurtaracağım. Sizi buradan kurtaracağım. Yemin ederim anahtar bende. Sadece kapıyı açın bana ve beni buradan kurtarın. <laughs>
Tombiş başka yapacak bir şeyimiz yok. Anahtar bende diyor. Zaten etrafta da hiçbir şey görünmüyor, baksana.
İyi, tamam Göğe amca zaten silahımız var. Eğer bir şey olursa onu ateş ederiz.
Evet bence de, dur dur dur, silahını gösterme. Tamam köylü, seni buradan çıkaracağız. Ama eğer bize anahtarı vermezsen var ya seni mahvederiz, duydun mu?
Merak etmeyin. Size anahtarı vereceğim. Hadi açın burayı. Ha, kurtarın beni.
Tamam seni kurtaracağız, bekle şimdi. Şu açıyorum kapıyı. Heh, tamamdır. Anahtar nerede?
Anahtar burada. Bak sandıkta anahtar. Anahtara bak hadi. <laughs>
Anahtar demek ki sandıkta. Bir dakika bakayım şöyle. Aa evet, gerçekten burada şalter varmış.
Buraya gelin. Yiyeceğim sizi. Yiyeceğim sizi.
Aa, Tombiş dur, Tombiş dur. Aa, git buradan seni korkunç köylü. Git buradan. Aa, Tombiş, Tombiş ateş et, ateş et Tombiş. Aa!
Oh, Bismillahirrahmanirrahim ya, iyi misin?
Göğe amca ben ısırmaya çalıştım manyak köylü.
Oh, neyse neyse. Bak gördün mü Tombiş, şalteri bulduk.
Vay yaşasın.
Oh be, tamam. Güzel güzel Tombiş, hadi gel bakalım buradan çıkalım. Oh, şimdi bu şalterle buradaki kapıyı açabiliriz ve umarım artık buradan kurtulabiliriz. Nerede olduğumuzun hiçbir fikrim, aklım hiçbir şeyim ermiyor şu anda. Hadi gel bakalım. Şalteri koydum ve kapıyı açtım. Ha? Bu da ne ya? Tombiş görüyor musun? Burada bir parkur var.
Göğe amca karşıdaki kapıya ulaşalım. Belki orası çıkıştır.
Evet hadi gel bakalım Tombiş. Hemen buradaki parkuru hızlı hızlı yapmamız lazım. Ha şöyle ah, tamamdır atladım. Sonra buradan buraya. Oh, Tombiş dikkatli olmamız lazım. Aşağısı lav. Eğer düşersek ölürüz, tamam mı? Dikkatli ol. Hadi bakalım. Ah, ah. Tamamdır, sonra buradan buraya işte bu. Yapıyoruz abi. Ah, tamamdır. Hop buradan buraya ve sonra şöyle. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı abi, çok az kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım Tombiş. Bunu başaracağız. Biz bunu başaracağız. Hadi bakalım şöyle. Sonra hoppa. Gelmeyi başardık. Ve burada bir kapı var. Tombiş eline silahını al, ne olur ne olmaz.
Merak etme silahım elimde Göğe amca. Bir şey olursa onları yok ederim.
Aynen öyle, dikkatli olmamız lazım. Kapıyı açıyorum ve açtım. Ha? Bu da ne ya? Tombiş. Aa, olamaz Tombiş. Dikkatli ol. Etrafta dikenler var Tombiş, dikenler var. Bu dikenleri dersek direkt ölürüz. Aa, işte kapı tam karşıda. Ama çok karanlık burası, olamaz. Bir dakika şöyle dikkatli gitmemiz lazım Tombiş. Etraf çok karanlık, çok dikkatli ol, tamam mı? Sakın dikenlere değme.
Tamam Göğe amca. Sen de dikkat et. Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Vallahi Tombiş ben de yarım yamalak görüyorum, yarım yamalak. Vallahi çok az görüyorum, çok az, hadi. Tamam. Sonra buradan abi. Aa, diken çok kötü, canımı yaktı. 5 kalbim gitti neredeyse. Eğer bir kez daha ölürsem büyük ihtimalle ölürüm. Değmemem lazım şuradaki dikenlere, değmemem lazım, değmemem lazım. Tamam. Sonra hadi şuradan şöyle hop, tamamdır. Dikkatli olalım abi, dikkatli olalım, dikkatli olalım. Şuradan şöyle gideceğiz. Sonra şöyle. Oh, işte bu. Tamam. Neredeyse kapıya ulaşmak üzereyiz. Hadi bakalım şöyle. Hadi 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 hadi. Oo, dikkatli olalım. Az kalsın dikene değiyordum yine. Tamam. Oh, Tombiş geldik. Oh, kapıya ulaşmayı başardık.
Hadi Göğe amca kapıyı açalım.
Hadi gel bakalım Tombiş. Kapıyı açalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Abi lütfen. Lütfen artık buradan çıkmış olalım lütfen. Ha? Ha, Tombiş işte burada, görüyor musun?
<laughs> Ben lanetim ve laneti öldüremezsiniz. Her zaman enseninde olacağım Gürol. Her zaman seninle olacağım.
Tombiş hadi. Lanetli Gürol'u öldürelim. Lanetli Gürol'u öldürelim. Aa, şarjörüm bitmiş. Hemen şöyle. Tombiş öldür onu, öldür onu. Aa!
Buraya gelin. Aa, beni yenemezsiniz.
Göğe Amca dikkat et.
Ah, Tombiş dikkat et Tombiş. Olamaz, mermi bitti yine. Yine mermi bitti. Tombiş şunu yok etmemiz lazım Tombiş. Ateş et, ateş et, ateş et. Aa! Tombiş, oh, Tombiş vur ona, vur ona Tombiş. Ah, ah, al bakalım, al bakalım seni pislik lanetli Gürol.
Beni yenemezsiniz.
Ah, Tombiş, Tombiş ağzına doğru ateş et. Ağzına doğru ateş et Tombiş. Oh, yendik onu. Yendik onu.
Yaşasın. Yendik Göğe amca.
Oh, oh, lanetten kurtulduk. Artık lanet diye bir şey kalmadı Tombiş. Ondan kurtulduk. Oh, yemin ederim var ya o kadar çok yoruldum ki. Oh, Tombiş ben azıcık dinleneceğim. Ondan sonra buradan artık eve gitmek istiyorum.